Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim oldukça gösterişli, çeyizlik bir model hanımlar. İplerim altın başak, yazmam renginden 118 numara açık krem var, numarası yok. Pembe rengim 5 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Başlangıçta ben buraya ipimi ekledim. 3 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafayı ipimi alıyorum. Zürafalara batarak tekrar zürafa yapıyorum. Bu sırada 2 tane zürafa yapıyorum. 3 olan zürafam 2 kalıyor. İpimi başa alıyorum. Bir tane zürafam kalıyor. Bir kalan zürafamın içerisine batarak ortalayıp bir düğüm atıyorum. Parmağımla bastırıp yukarı doğru çekiyorum ipimi. Buradaki kayanın dik durması için. Şimdi yanındaki zürafayı inerek bir düğüm atıyorum. Ben buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 3 tane zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamı yapıyorum. Dördüncü zürafamdan ipimi geri alıp bir düğüm atıyorum. İçerisine 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarım orta büyüklükte hanımlar.
3 tane pırpırımı yaptım. Yanına 3 tane de zürafa yapıyorum. 2 3. Bu boş araya 3 tane de zürafamı yapıyorum. 3 tane boş zürafamı yaptım. Şimdi bu kayam için 3 tane de kaya için yapıyorum. Baştan sayıyorum. 1 2 3. 3. zürafaya ipimi alıyorum. Zürafaların içerisine batarak ben buraya 2 tane zürafa yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Tekrar zürafanın içine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Bir kalan zürafamın içerisinden ortalayıp bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak bir düğüm atıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Tekrar buraya kaya yapıyorum.
Bu şekilde ben birinci sıramı yapayım. İkinci sıramı yaparken görüşelim hanımlar. Ben böyle birinci sırasını, kayalarını yaptım, hazırladım. Şimdi baştaki pırpıra bir düğüm atarak başlıyorum. İçerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. İpimi yana alıyorum karşıya. Buradan ayarlıyorum ip mesafemi, elimle tutuyorum bu şekil. Sıkı bir düğüm atıyorum. Üçüncü sıramı yapıyorum. Dördüncü sıramı yapıyorum. İpimi tekrar karşıya aldım.
Dördüncü sıramı yaptım. Şimdi beşinci sıramı yapıyorum. İpimi karşıya alıyorum, yana, yan tarafa. Buradaki ipimi elimle bu şekilde ayarlıyorum. Bakın. Siz bu modeli çevirerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde çevirerek de yapabilirsiniz. Fazlalığını alıyorum. Sıkı bir düğüm attım. Altıncı sıramı yapıyorum. Tekrar karşıya alıyorum ipimi. İpimi tek düğüm olarak doluyorum. Biraz fazlalığım var, onu alıyorum. Düğümü sıkıştırıyorum. 7. sıramı yapıyorum. Çevirdim modelimi. Sıkı bir düğüm attım. Bir tanesini yaptım. Şimdi ikinci pırpırıma batıyorum. Ortalayıp bir düğüm attım. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak ipimi karşıya alıyorum. Bu şekilde tutup elimle ayarlıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi karşıya alıyorum. Buradaki mesafeyi düzgünce ayarlıyorum. Bu şekil. Sıkı bir düğüm atıyorum. 3 sıra oldu. 4. sıramı yapıyorum. Tekrar ipimi karşıya alıyorum.
Beşinci sıramı yapıyorum. Altıncı sıramı yapıyorum. İpimi karşıya alıyorum. Ütülü gibi duruyor bakın hanımlar. Çok güzel oldu. Yedinci sıramı yapıyorum. İpimi öncelikle burada ayarlıyorum. Her kattan bir tık üst oluyor hanımlar. Bu şekil. Şimdi diğer pırpırıma batıyorum. Üçüncü pırpırıma batarak bir düğüm atıyorum. Birazcık böyle mesafe bırakıyorum. Pırpırla içerisine başlıyorum. İpimi yan alıyorum. Bu şekil bitene kadar devam ediyorum. Modelimin çiçeğini tamamladım. Ben burada ipimi kesiyorum şimdi. Çok güzel oldu bakın. Ben diğer çiçeğimi de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsanız modelimden. Keyifle yaptığım bir model. Fiyat kısmına gelince hanımlar, böyle bir modeli bu aralıkta yapıyor olsaydım 300 TL'lerde başlardım. Hiç aralığı yok. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.